Sınavdan sonra eğitim bilgileri güncelleme işlemi yapacağız. Onu da ben sizlere uygulamalı olarak anlatacağım. Yani ben bir hata yapar mıyım, yanlış yapar mıyım stresini yaşamak istemiyorsanız abone olun, bildirimleri açın. Tercihlerde, kayıt, üniversite kayıtlarına, burs, yurt başvurularına her şey sizlerle olacak sevgili arkadaşlar. Bu eğitim bilgileri güncelleme işlemini ne zaman yapacağız? yirmi Haziran ile dört Temmuz tarihleri arasında. Nereden yapacağız? Aday işlemleri sayfamızdan, Ö S Y M aday işlemleri sayfamızdan. E, ne yapacağız hocam? Orada eğitim bilgileri kısmı var. Oraya girip bakacağız. Kontrol edeceğiz. Amaç burada bu. Çünkü olası bir yanlışlıkta geriye dönüşü yok. E ne olabilir? Sizin diploma notunuz yanlış girilmiş olabilir. Alanınız yanlış girilmiş olabilir. İnsanlık hali, sistemsel hatalar ya da e, kişisel hatalar olmuş olabilir. İşte Ö S Y M bunun önüne geçmek için, yani sizleri korumak için aslında bu kontrolü herkes yapsın diyor. E şimdi yorumlara yazılacak bir sürü arkadaş. Hocam ben geçen sene yaptım, tekrar yapayım mı? Ya da ben geçen sene yapmamıştım, bir şey olmadı. Ya bir şey olacağından değil zaten. Hani yapmazsam bir şey olmuyor. Ama olası bir hata var ise, diploma notunuzda, eğitim bilgilerinizde olası bir hata varsa bu kontrol işlemini yaptığınızda bunu tespit edersiniz. Nasıl düzeltiyorsunuz? Okulunuza gidiyorsunuz. Okulunuzdaki idareciler bunu düzeltiyorlar. Özellikle lise sondaki arkadaşlar. Çünkü onların daha ikinci dönem notları e, sisteme yansımadı aday işlemleri sayfasına. İşte onlarda hata olma ihtimali varsa var. Yoksa geçen yıl sınava girmiş olan, yani mezun tayfanın e, kontrol işlemini hani yapsa da olur, yapmasa da olur, çok dert değil. Ama lise son tayfa mutlaka ve mutlaka, o zaman ben sizlere anlatacağım bunu dediğim gibi, e, yapmamız bizim lehimizedir. En fazla iki üç dakikamızı alır. E, o da çok bir e, zaman kaybı değil. E, sorularınız olursa yine yorumlara bekliyorum. E, dediğim gibi hiçbir gelişmeyi kaçırmak istemiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.